Soruda bize bir tablo verilmiş. Sonra demiş ki soruda bize 2'nin doğal sayı kuvvetleri olan sayılar soldan sağa doğru şekildeki örüntüye göre yerleştiriliyor diyor. Yani şurası 2 üzeri 0 oluyor. Doğal sayı olduğu için sıfırdan başlayacak. 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3, 2 üzeri 4, 5, 6, 7, 8 diye böyle gidiyormuş. Sonra bize şöyle bir tane eşitlik veriyor. Sonra x kaçtır diyor. Şimdi burada a'nın bir indisi var. 2x artı 4 diye. O zaman benim aslında şu a'yı bir genel formüle göre yazmam gerekiyor. Buradan bunu anlıyorum. Ne olabilir onu bir düşünelim. Mesela a1 burada ne olacak? 1 oluyor değil mi? A2'miz 8 olacak. A3'ümüz 64. Yazalım şöyle. 8. A3 dediğimizde 64. Bu nasıl bir şey olabilir? Ya baktığınız zaman birden başlamış, hep 8 çarpılarak gitmiş. Hep 8'in katı şeklinde. O zaman şöyle diyebiliriz buraya. AX dediğimiz şey aslında 1 çarpı 8 üzeri x diyemeyiz. Çünkü mesela burada 2 var. Şurada da 8 üzeri 1. Mesela 64 diyoruz, 8 üzeri 2'dir bu. Yani indis neyse burada 3 ya. Bir eksiye. O zaman burada da x ise burada da bir eksi olacak. X eksi 1. Yani bu şekilde yazılacak. Tabi bir çarpanını yazmama gerek yok ama şimdi B'de yardımcı olacak bu bize. Şimdi B'yi nasıl yazabilirim peki? B1'imiz 2'ymiş. B2'miz 16'ymış. Yazayım ben bunu hemen. Şimdi bu da soldaki A'ya çok benziyor baktığınız zaman. Bu böyle 1, 8, 64 diye gitmiş. Yani 8 ile çarpılmış. Belli ki yine öyle gidecek. Ki gerçekten öyle. 2 üzeri 6, 2 üzeri 7 ne oluyordu? 128. Yani böyle 8 katı şeklinde gidecek. Ama işte ilk başta 2 ile başlamış. O zaman biz burada B'nin genel formülünü şöyle yazabiliriz. 2 çarpı şunun aynısı bakın. 8 üzeri x eksi 1. Yani ben A'nın da B'nin de aslında genel formüllerini bulmuş oldum. Şimdi bu ne işime yarayacak? Mesela burada 2x artı 4 yazabilirim direkt buraya. Bakın yapacağım şimdi hemen. Ben buraya şimdi 2x artı 4 yazarsam x gördüğüm yere, yani şu kısmı siliyorum. 2x artı 4 olacak. Tabii şuradaki eksi 1 de var artık. Eksi 1 de buraya eklersek artı 3 oluyor. Şöyle düzgün bir şekilde yazayım. Şimdi B'ye bakıyoruz. Ne diyor orada da? X artı 1 diyor. Yani x gördüğün yere x artı 1 yazacaksın. Şuraya x artı 1 yazacağım. Eşittir 2 çarpı 8 üzeri x artı 1. Bir şimdi şu eksi 1 yazacağım. Farklı renk yazayım ki belli olsun. Bunlar birbirini götürdü. Yani ifademiz bu. Diyor ki bunlar birbirini bölünecekmiş. Alıyorum hemen. Şöyle getirdim. Bunu da aldım. Eşittir 4 üzeri 19 olacak. Bakın her şey aslında iki tabanında yazılabilir. O zaman ben şimdiden yazayım. Mesela şuradaki 4'ü siliyorum hemen. 2 üzeri 2 diyorum. Üssün üssü olunca ne yapıyorduk? Yani 2 üssü 19 diyor. Bunları çarpıyorduk. Yani burası aslında 2 üzeri 2 çarpı 19 olacak. O da 2 üzeri 38'dir. Hemen yazalım şöyle. 38 tamamdır. Şimdi 8'i yukarı atacağım. 8 üzeri x'i. Bu nasıl olacak? Şuradaki x'imiz eksi olacak. Yani şöyle eksiyi koydum. Sonrasında şöyle devam edelim biz. Önce şurayı yapayım ben.
Şu kısmı. Burası x olmuş olacak. Birbirini götürdü. X oldu. Süper. Şimdi bu 8'i ben 2 tabanında yazacağım. Nasıl yazabiliyoruz? 2 üzeri kaç olacak bu? 2 üzeri 3 olacak. Üssün üssü olunca ne yapıyorduk peki? Çarpıyorduk. Yani burası aslında şöyle bir köşede çarpayım. 3x artı 9 olmuş olacak. Şurayı siliyorum hemen. 3x artı 9 diyorum. Sonra bu da 2 üzeri 1. Yukarı giderse ne oluyordu? Eksi 1 oluyordu. Eksi 1 yazayım. Yani burası 8 olmuş oldu. Süper. Tamam. Eşitliğin her iki tarafında da iki tabanında bir ifade var. O zaman biz şu ikisini birbirine eşit diyebiliriz. Demek ki 3x artı 8 eşittir 38 olacak. 8'i öbür tarafa atarsam x 8 diye geçecek. Burayı sildim. O zaman burası ne oluyor? 30 oluyor. X buradan 10 olur direkt. Bize ne soruyor? X'i değil mi? Tamam. Cevap B şıkkı direkt. Bu soru klasik bir üslü sayılar sorusu gibi duruyor ama ufak bir farklılığı var. O yüzden beğendim bu soruyu. Şimdi ilk öncelikle buradaki n'yi eşitliğin diğer tarafına atıyorum hemen. Şimdi burada baktığımız zaman n'ye burada nasıl bir sayı verebiliriz? Burada aslında bizim değer vermemiz lazım. Hani istiyorsanız 2 üzeri 3 öbür tarafa atın, 3 üzeri 7'yi de öbür tarafa atın ama bir şey değişmeyecek. Sildim burayı. O zaman şöyle düşünebiliriz. N dediğimiz sayı ya 3 tabanında bir şey olacak ya 2 tabanında bir şey olacak. Ya da 2 ile 3'ün çarpımının bir katı olacak. Burada şimdi n dediğimiz sayı aslında 3'ün bir katı olmak zorunda. Niye? Çünkü baktığımız zaman ben gidip burada m ile 3'ü eşitleyebilirim. Hiçbir sorun yok. Ama n dediğimiz şuradaki 3 tabanına bağlı. O zaman şöyle düşünelim. Aslında bu ikisi birbirine eşit olacak. X dediğim aslında 3 tane çarpım var burada. O zaman nasıl bir şey yapabilirim? N dediğim 3'ün bir katı olacak. 3'ün bir katı. Şimdi benim aklıma en mantıklı 3 üzeri 2 geldi. Niye? Çünkü 3 üzeri 2 ile 3 üzeri 7'yi çarparsak ne olacak? 3 üzeri 9 olacak ve n dediğimizde de biz zaten 9 vermiştik. Yani 3 üzeri 2 vermiştik. Buraya da 9 verdik. Yani 3 üzeri 9 eşittir 3 üzeri 9 oldu. Yani gerçekten sağladı. O zaman n buradan 9 olmuş olacak. M'de hiçbir sorun yok zaten. M'ye gidip ben burada 3 verebilirim. O zaman m dediğimizde 3 olmuş oldu. Bunların toplamlarını soruyor. 3 artı 9'dan cevap 12 olur. Şimdi bu soruda bize ekstradan adımları vermiş. O yüzden bu çok fazla böyle denk geleceğimiz türden bir şey değil. Bir yapalım bunu. Şimdi diyor ki burada Ayşe'nin her adımı şu kadar birimmiş. Sonra 2 saniyede bir adım atıyormuş. Tamam. Ya bu tip durumlarda birim saniyede ne yaptığına bakmamız daha iyi olur. Yani 2 saniyede bir adım atıyorsa 1 saniyede de yarısı kadar, yani 1 bölü 2 adım atacak değil mi? Bunu yazdım. Mesela şöyle varsayın siz. Daha rahat anlaması için. Mesela diyelim ki 8 birim olsaydı her adımı. Ya 8 santim diyeyim. 8 santimse 1 saniyede yarım adım atıyor. Demek ki ne yapardık? 8 çarpı 1 bölü 2 yapardık. 4 santim. Bakın bu da aslında bir hız hareket problemi. O yüzden bunu şey diye de düşünebiliriz. X eşittir VT formülüyle düşünebiliriz. Bakın bu formülü düzgün kullanabilirsiniz. Cidden yani çözemeyeceğiniz soru yok bu tip sorularda. Soruyu okumaya devam edelim. Demiş ki burada Bir de Fatma varmış. Onun adımları da bu kadarmış. Saniyede bir adım atıyor. Süper. Tamam. Bir saniyeye, yani birim saniyeye çevirmeme gerek kalmadı. Onun da böyleymiş. Bu Fatma'nınki. Ayşe'ninki de şu oluyor bakın. 2 üzeri n artı 1 çarpı birim saniyede 1 bölü 2. Şimdi ben 1 bölü 2 2 üzeri eksi 1 diye yazabilirim. Çarpım durumunda tabanlar aynıysa üstler toplanırdı. N artı 1 ile eksi 1'i toplarsak ne olacak? Şuradaki artı 1 eksi 1 birbirini götürecek. Yani bu kısım ne olmuş oluyor? Sadece 2 üzeri n kalmış olacak. Yani Ayşe'nin saniyede attığı birim uzunluk bu olmuş oluyor. O zaman ben x eşittir vt'yi kullanacağım ama bize soru ne demiş ona bakmamız lazım. Aynı anda birbirlerine doğru yürümeye başlıyorlarmış. Tamam, şöyle yürümeye başlıyorlar. Arandaki mesafeyi vermiş ve bu kadar sürede tamamlıyorlarmış. Bakın bu bildiğiniz x eşittir vt'dir. Nasıl olacak peki? Şimdi 40 çarpı kaç vermiş? 8 üzeri n vermiş. Tamam. Bu bizim yolumuz. Bunu yazdık. Hızımız ne olacak? Şimdi iki kişi olduğu için burada mesela şöyle düşünün. Şöyle 60 ile giden bir araç var. Buradan da 80 ile giden bir araç var. Bu aslında şey gibidir. Tek bir yöne doğru 140 ile giden araç gibi düşünürdük biz bunu. O yüzden burada aslında ben birim saniyedeki hızlarını toplayacağım. Yani 2 üzeri n artı 2 üzeri n eksi 2 dedim. Sonrasında ise çarpı süre. Süreyi de vermiş bize. Baktığın zaman 2 üzeri 9. Ben bu şekilde çözerek gideceğim bu soruyu. Şimdi devam ediyorum. Burada hep iki tabanda şeyler var. O zaman her şeyi o hale çevirmeye çalışayım. Mesela şurayı sileyim ben 8'i. 2 üzeri 3 diyeyim buna. Burada üssün üssü olmuş oluyor bakın. 2 üssü 3, 10 da üssü n. O zaman burası şöyle olacak. Bildiğiniz 2 üssü 3n olmuş oldu. Tamam. 40'ı da aynı şekilde öyle yapalım. 8 çarpı 5'tir bu. 8'i de 2 üzeri 3 diye çarparız. Tamam. Şöyle yapalım. Güzel oldu. Bakın iki tabanında iki tane ifade var. Çarpım durumunda tabanlar aynıysa üstleri topluyorduk. O zaman burası 3n artı 3 olmuş oldu. Bunu da sildim. Bunu da benzer bir şeye çevirmem lazım benim. Biraz parantezi alayım şöyle bir. Bakın bunu ben şöyle yazabilirim. 2 üzeri n çarpı 2 üzeri eksi 2. Bunu da 1 bölü 2 üzeri 2 diye yazabilirim. Daha koyu bir şey yok mu? 2 üzeri 2 süper. O zaman bu aslında şöyle bir ifade olmuş oluyor. Siliyorum şimdi bunu. Yerine bunu yazmış oldum. Burada ne yapacağız? Paydaları eşitleyeceğiz. 1 dedim, 2 üzeri 2 demiş oldum. Yani bu kısım 2 üzeri n çarpı 2 üzeri 2 artı, şimdi şuraya yazacağım. 2 üzeri n bölü 2 üzeri 2. Şimdi ben şurayı 2 üzeri n ortak parantezine alırsam 2 üzeri 2, burada kaç tane 2 üzeri n var? 1 tane var. Artı 1. Bakın şu ifade zaten 4 oluyor. 4 artı 1'den burası 5. Yani bu pay kısmı bildiğiniz bu ifade olacak. Bir de şuradaki bölü 2 üzeri 2'si var. Onu da yazalım. O zaman ben şurayı komple silip bakın komple sildim.
Ve yerine direkt şunu yazabilirim. Süper oldu. Sonrasında ise bak şu 2 üzeri 2'yi ben alıp şu tarafa getirebilirim. Bölü dedik. Böyle durumlarda ne yapıyorduk? 9 eksi 2 olacak, yani 7. Burası 7 olmuş oldu. Şurayı hatta artık koymama gerek bile yok. Alalım şöyle koyalım. Sonrasında şöyle 7 var, n var. O zaman burası n artı 7 olmuş olacak. Tabanları aynı çünkü. Bakın şuradaki 5 ile buradaki 5 gitti. Yani ne kaldı? Sadece şu ikisi kalmış oldu. Hatta düzgünce yazayım da şunu. 2 üzeri 3n artı 3 eşittir 2 üzeri n artı 7. O zaman tabanlar aynıysa üstleri eşitleyeceğiz burada biz. 3n artı 3 eşittir n artı 7'dir. N'i öbür tarafa atalım. Artı 3 de mecbur eşitliğin diğer tarafına geçecek. 2n eşittir 4. N eşittir 2 olur buradan. Bize ne sormuş? N'i sormuş. Cevap 2'dir buradan.